Dostlar merhaba. Bu videomda Adobe Photoshop'ta çalışmalarınızı nasıl kaliteli bir şekilde kaydedeceğiniz hakkında detaylar vereceğim. İlk olarak Ctrl N komutlarımızı kullanıyoruz. Daha sonra yeni belge sekmemizi açıyoruz. Açtıktan sonra en son kısmına gelip buradaki hazır ayar ayrıntıları penceremizi ayarlayacağız. Açılan yeni belge penceresinde hazır ayar ayrıntıları sekmesine gelip buradaki ayarları düzenleyeceğiz. Şuradaki tabanımızı santimetre yerine piksel, buradakini de piksel inç yapıyoruz. Bunun nedeni dijital çalışmalarımızda, yani Instagram'a veyahut da herhangi bir siteye yükleyeceğimiz çalışmalarda piksel tabanlı çalışırız. Baskı çalışmalarında santimetre olarak çalışırız. Pikseli yaptıktan sonra genişliğe geliyorum. Ben kare bir çalışma dosyası oluşturacağım. Bunu zaten daha sonra düzenleyebiliyorsunuz. Genişliği 1080 yapıyorum. Daha sonra yüksekliğe gelip onu da 1080 yapıyorum. Daha sonra çözünürlüğü 2000 yapıyorum. RGB renk modunda kalacak ve 16 bit yapıp bırakıyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz simgeye bir tane tıklıyorum. Tıkladıktan sonra belgeye hazır ayarını kaydet diyor. Buraya bir isim giriyorum. 1080 ve 1080 olarak girdim. Daha sonra hazır ayarı kaydet diyorum. Kayıtlı kısmında Photoshop'umu açtığım zaman tekrar Ctrl N yapıyorum. Yaptıktan sonra buradaki kayıtlı kısmıma geliyorum. 1080'e 1080, 2000 ppi. Yani çözünürlük. Daha sonra tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bana ayarlarımı hızlı bir şekilde veriyor. Tekrar açmak istediğim zaman diyelim ki boyut değiştireceğim. Ctrl N kısa yolumu kullanıp buradaki 1080'i 1080'i seçiyorum. Seçtikten sonra genişliği 1920 yapıp oluşturuyorum. Videomuz bu kadardı. Dostlar, umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.